Hepinize selamlar, saygılar. Bugün sizlere çok işinize yarayacağını düşündüğüm bir stratejimden bahsedeceğim. Bu stratejim ile tek işlemde borsada 30.000 dolar kazandım ve bunu daha önce Telegram grubumda bildirmiştim ve bir anket yaptım. Biliyorsunuz ki anket üzerine videolara çekiyorum. Bu stratejiyi bugün sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Bunları size göstermeye çalışacağım. Bu stratejiyi kullanırken sadece ücretsiz bir tane indikatör kullanacağız. tradingview.com sitesinden de bu indikatörlere ulaşabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Onun da altını çizeyim. İkiden fazla indikatör kullandığınız takdirde belli bir ücret talep ediyor sizden bu web sitesi. Ama dediğim gibi bize sadece bir tane lazım bu stratejimi kullanırken. Aynı zamanda bu stratejiyi sizlere anlatırken olabildiğince sade bir dil kullanacağım ve hiçbir teknik terim kullanmayacağım. Bu şekilde yeni başlayanlar da bu benim videolarımdan, stratejilerimden faydalanmış olacak. Şimdi isterseniz hemen grafiğe dalalım ve ben bir işlemle nasıl bu kadar kazandım bunu inceleyelim. Ben bu stratejime Big Move diyorum. Aslında Türkçesi işte büyük hareket, büyük yükseliş. Bu stratejiyi size anlatmaya çalışacağım. Önceden şöyle çizdim çünkü benim videolarım çok uzun oluyor böyle seçmeden gittiğim zaman 20, 30, 40 dakika. Bunu istemediğim için şöyle işaretleyerek size burada anlatmaya çalışacağım. İlerleyen dakikalarda hangi indikatör nasıl bir ayar yaptım bunları göstereceğim isimleriyle adım adım, merak etmeyin, hepiniz yapabileceksiniz. Ama elbette öncesinde stratejimi ve kurallarımı sizlere anlatacağım. Hızlıca geçmek için hemen başlıyorum. Şimdi görüldüğü üzere İsviçre frangı Japon yenindeyiz ve İsviçre frangı Japon yenine karşı çok fazla değer kaybetmiş. Buraya kadar gelmiş. Burada sıkıntı yok. Buralarda hiçbir şekilde girmiyoruz. Takip etmemiz gereken bazı noktalar var. Sizlere bunları göstereceğim ve benim trade etme metodum çok farklıdır. Bunu biraz sonra göreceksiniz. Şimdi şurada bir zikzak var. Burayı hızlı geçeceğim. Yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş. Bu şekilde devam ediyorum. Görüldüğü üzere şurada bir fiyat yerinde saymış, sonra tekrar düşmüş, sonra tekrar çıkmış, düşmüş, tekrar çıkmış ve bu seviyeden tekrar aşağıya düşmüş. Dikkatinizi çekmek istediğim yer önce şu beyaz pencere, yani şuradaki olaylar ve içerisindeki küçük olan turuncu pencere, daha dikkatinizi vermeniz gereken noktalardan bir tanesi bu. Yani önce resmi büyük görüyoruz, şurayı görüyoruz, daha sonra şurada bir hareketlenme var. Ben buna M şekli diyorum, bakın. M şeklini andırıyor, görüyor musunuz? 3 defa buraya vurmuş fiyat. Yani buradaki bölge, şurayı işaretlediğim yer veya dikdörtgen içine aldığım yer buralardan çok daha farklı farkındaysanız. Burada fiyatta bir değişiklik olmaya başlamış. Normal, standart destek direnç işlemleri yapan birçok trader, borsacı var, al sat işlemleri yapan. Fakat biz bu şekilde yapmayacağız elbette ki. Benim tarzım bu değil. Çoğu zaman ben bu şekilde işlemlere girmem. Şimdi anlatmaya çalışacağım.
Şurada birinci kural, bunu görmemiz lazım. Şuradaki bölgeyi, bakın bu zikzak yukarıya çıkan bir fiyatı önce tespit etmemiz gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. İsviçre frangı çok fazla düştü. Hemen alayım ben burada, kesin yükselir. Kesinlikle değil. Öyle bir şey yok. Burada gözlemliyorum ve ne kadar dikkatli şekilde işleme girdiğimi anlayacaksınız biraz sonra. Buradan yukarı çıktı. Tekrar bu zikzak yaptı. Fiyat belli bölgeleri geçti ve yükselişe devam ediyor. Fakat bu stratejinin adı boşuna büyük yükseliş değil. Burada herkes genelde düşünen kişiler, bakın burada ufak ufak, ufak dediğim gayet güzel karlar, fakat tabii ki de buradaki bir yükseliş gibi değil. Bunu size anlatmaya çalışacağım ve bu şekilde daha iyi borsayı kavramış olacaksınız. Bu kadar pip sayısı yukarıya gittiği halde, yani fiyat buraya kadar ulaştığı halde asıl büyük yükseliş buradan sonra başlayacak. Dediğim anlaşılması için birazcık daha büyüteceğim. Bakın fiyat buralara geldiği zaman, şöyle bir şunu işaretleyeyim. Buralara geldiği zaman görüldüğü üzere artık fiyatın aşağı düşeceğini çoğu kişi zannetmeye başlar ve piyasa sizi kesinlikle tuzağa düşürmek için bunu bilinçli bir şekilde yapacaktır. Bakın görüldüğü üzere şurayı görüyorsunuz. Bu nedir? Buradan isteseydik biz atıyorum buraya bir destek direnç işlemi yapabilirdik ve buradan gördüğünüz gibi piyasanın aşağı gitmesini beklerdik ve orada patlardık. Neden? Büyük yükseliş, yani tasmayı taktığı zaman, insanların burnuna halkayı taktığı zaman büyük yükseliş gerçekleşir. Bakın büyük yükseliş dediğim şey de şurayı hemen göstermek istiyorum size. Şuradan tıkladım ve buraya kadar çektiğim zaman yaklaşık 450-460 pip yukarıya fırlamış. Nereden? Bakın buradan yükselişini tamamladığını gösterdiği halde aslında görüldüğü üzere piyasayı terse vurmuş. İşte ben buna büyük yükseliş diyorum. Neden büyük yükseliş sonradan geliyor? Bakın yukarıya çıkıyormuş gibi yapıyor ve birdenbire aşağıya düşecekmiş gibi yapıyor. Bütün robotları ve insanları terse yatırıyor ve daha sonra yukarıya inanılmaz bir agresif bir şekilde yükselmiş. Gördüğünüz gibi neredeyse 500 pip duraksamamış bile. Çok uzatmadan anlatmaya çalışacağım. Çünkü dediğim gibi benim videolar 40 dakika olduğu zaman çok artık insanların beyni sulanmaya başlıyor. O yüzden atlaya atlaya gideceğiz. Ne dedik? İlk etapta şöyle bir pozisyon görmem lazım. Düşüşte olan bir trendde, bakın düşüşte olan bir trendde ben yukarı yönlü işlem açtım. Farkındaysanız ve kazandım. Bunun da sebebi şunu gördüm bakın. Buralarda işleme girmiyorum ben hiçbir şekilde. Neyi bekliyoruz? Burada dediğim gibi birinci kural bu yükseliş olacak. Zikzak halinde yükselecek. Sonra düşecekmiş gibi yapmasını bekleyeceksiniz fiyatın. Yani bu fırtına öncesi sessizlik oluyor ki borsa dediğim gibi herkesi terse yatırabilirsin. Terse düşürsün diye. Yani yanlış yöne işlem açsın diye daha sonra birdenbire fırlar burada olduğu gibi.
Buraya geliyoruz. Şimdi 3 defa üst üste buraya değmiş. Şurayı da bayağı bir büyüteyim. Bakın 1, 2, 3 defa buraya temas etmiş. Neredeyse fiyat fazla yerinden kıpırdamadan ve hafif de bir yükseliş var görüldüğü üzere. Bilmiyorum tam olarak ekranda görünüyor mu? Şimdi farkındaysanız fiyat buraya geldiğinde şurada bir yeşil çizgim var. Görüldüğü üzere buradaki kırmızı grafik bu yeşil çizgiyi aşağı yönlü kırmış. Yani buraya temas etmiş, altına düşmüş. Altına düşmesi demek evet yavaş yavaş benim kurallarım oturmaya başladı demek. Nedir benim kurallarım farkındaysanız? Burada yükselişte olacak. Zikzak şeklinde yükselecek. Düşüyormuş gibi yapacak ve fiyat görüldüğü üzere buradaki yeşil ayarladığım indikatörün yeşil çizginin altına düşecek buradaki kırmızı çizgi. Görünüyor mu bilmiyorum. Şurayı birazcık daha büyüteceğim. Şöyle göstermem lazım. Bakın tam olarak burası. Üstüne çizgiyi çekerseniz zaten direkt olarak burayı gösterecektir. İsterseniz de deneyelim. Görüldüğü üzere çizgimizi çektik. Buradan aşağıya indiriyorum. Bakın tam olarak burada hiçbir şekilde oynama yok, sapma yok. Şu şekilde gösterebilirim. Burayı silelim. Şimdi bunu gördük görüldüğü üzere. Burayı gördük. 3 defa üst üste fiyat buraya çarpmış ve yükselişe geçmiş değil mi? Yükselişe geçtikten sonra büyük yükselişin hala ben geleceğini nereden biliyorum? Şu şekilde bakın şuradaki fiyatı burası kıramamış, aşağı yönlü fiyat inmeye başlamış. Bu da insanları terse düşürmek için, robotları terse düşürmek için yapılan bir algıdır. Bu piyasa kurtlarla doludur. Kurttan bahsim zaten elitler. Daha sonra fiyat aşağı iniyor ve görüldüğü üzere tekrar bir daha çıkıyor. Artık kesinlikle ben eminim tekrar bir daha aşağı vuracaklar. Neden? Çünkü bu adamları ben iyi tanıyorum ve bu stratejilerim benim bu şekilde iyi sonuçlar veriyor. Görüldüğü üzere tekrar buraya tekrar vuruyorlar ve sonra hiç kimseye alım fırsatı vermeden inanılmaz bir hızla yukarıya doğru fiyatı yükseltiyorlar. Peki ne zaman gireceğimizi nereden bileceğiz? Öncelikle büyük yükselişin bitmediğini nereden biliyoruz? Ona geleyim unutmadan. Bakın burayı işaretlemişim unutmamak için. Burada bir fiyat var. Bu fiyatı geçememiş farkındaysanız. Buradan aşağı düşmüş. Yani burada bütün piyasa satıcı olarak fiyatı shortlamaya çalışmış. Nasıl olsa düşecek diye, ama tabii ki de öyle olmuyor. Sonra piyasa ne yapıyor? Bu kişileri gördüğünüz gibi maalesef burada inanılmaz bir şekilde yakalayıp paramparça ediyor. Şimdi tekrar şuraya konsantre olun. Bakın büyük yükselişin gelmediğini nereden biliyorum dedim. Buradaki fiyatı geçemediğinden. Şu fiyatı kırmamış. Aşağı doğru kırmış. Değil mi? Fiyat burada şu anda yükselmiş. Tekrar yükselmiş ve düşmüş. İşte bizim asıl Fırlayacak dediğimiz yer burası ve bunu da nasıl anlayacağız? Bakın aşağıdaki indikatörümüz var ve bu indikatör sayesinde şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Öncelikle şuraya bir konsantre olun, değil mi? Şurası. Şöyle ben bir çizeceğim. Şöyle yapayım. Evet, şimdi fiyatı bakın işaretledim. Şurada görüldüğü üzere bir yere temas etmiş. Aslında bunun bir önemi yok. Bunu sileyim. Tekrar anlatacağım onu niye çizdiğimi. Şimdi görüldüğü üzere burada düşmüş ve bunun altında, değil mi? Tekrar yükselmiş, tekrar aşağı düşmüş. Bakın burada görüldüğü üzere ve fiyat tekrar yükselmiş bu civarlarda ve tekrar düştüğünde şuradaki seviye, bakın şuradaki tam düştüğü andaki seviye buradan çok daha düşük. Şu çizgiyi bu sebeple buraya unutmamam için çizmiştim. Şöyle zoomlayarak göstereceğim size daha iyi görünmesi açısından. Ekrana ne kadar büyük görünüyor bilmiyorum. Şu şekilde bakın buraya temas etmiş, değil mi? Bu seviye ama burayı da geçmiş. İşte buradan itibaren fiyatın yukarıya roket gibi, zıpkın gibi fırlayacağını biliyorum. Çünkü alıcılara bu fırsatı vermeyecekler ve piyasayı satıcı piyasasına çevirmeye çalışıyorlar. Yani herkesi short yönlü işleme açması için bildiğiniz copy paste sistemlerinin hepsi burada farkındaysanız var. Vaktimiz kalırsa konuşuruz. Hepsi geçerli ve herkes burada short bastı. Short basınca da ne oldu? Zıpkın gibi avını yakalar bu elitler, paramparça eder. İşte benim kullandığım strateji aslında elitlerin ne tarafa ne zaman gideceğini saptayabilmem. Bu sebepten dolayı da zaten bu stratejilerim benim internette bayağı ünlü ve çok fazla taklitim var maalesef. 100.000 takipçili çoluk çocuk dediğimiz 20-25 yaşındaki çocuklar maalesef bunları alıp değiştirip değiştirip piyasaya sizlere sunmaya çalışıyor. Tabii ki de çalışmıyor. Çünkü bunun arkasında yatan stratejiyi ben biliyorum. Neden bu şekilde yaptım ama o kişiler bilmiyor. Taklit etmeye çalışıyorlar. Her neyse. Şimdi bakın burada birinci defa buraya değecek kurallarımız, değil mi? Sonra çıktığı zaman hiçbir şey yapmıyorum. Tekrar buraya indiği zaman bekliyorum. Yukarıya çıkmasını bekliyorum fiyatın. Yani yukarıdaki fiyat buradaki fiyatın yukarı çıkmasını bekliyorum. Ve aşağı indiği zaman, buranın altına indiği zaman buradaki kırmızı çizgim veya grafiğim ne diyorsanız işte ben dediğim gibi basit terimler kullanacağım. Ve buradan fiyat inanılmaz zıpkın gibi yukarı çıkıyor. Şimdi burada da göstereceğim size mum çubuklarında. Burayı biraz küçülttüm tekrar. Burayı da birazcık büyüteceğim. Şimdi önemli kurallarımızı hemen üstünden geçiyoruz. Neydi kurallarımız? Düşüş trendinde olacak ve insanlar artık daha fazla düşeceğini düşünmesi gerekecek. Ama bakın burada düşüş trendi, şurayı göstermek istiyorum. Daha sonra ne olmuş? Daha sonra bize ilk yarayacak kuralımız neydi? Zikzak çizecek ve daha sonra birdenbire sert bir şekilde aşağı düşecek. Düştükten sonra burada 3 defa fiyat üst üste vuracak. Bakın 3 defa diyorum, 2 defa demiyorum, değil mi?
Daha sonra bu fiyat buraya vurduğu zaman aşağıda da bu indikatörümüz, biraz sonra size vereceğim indikatörde bu şekilde yeşilin altına inmiş olacak. Daha sonra fiyat tekrar yükselecek. Bakın burada tekrar yükseliyor. Daha sonra tekrar aşağı düşecek ve önemli değil. Burada ben nereden biliyorum hala büyük yükselişin gelmediğini veya geleceğini nereden biliyorum? Bakın burada fiyatım şuradaki fiyatı kırmamış henüz, değil mi? Kırmadığı için daha geleceğini biliyorum. Ha, kırsaydı buraya düşseydi giremez miydik diyeceğinizi de biliyorum. Bu da olabilir. Fakat burada kesinlik diye bir şey yoktur. Burada ama ben kesin olarak görürüm bunu. Çünkü dediğim gibi burada çok fazla elitler bana ipucu veriyor. Bana iz bırakmışlar. Görüldüğü üzere bakın 1, şurada 2, burada da 3 var. Görüyor musunuz? Bakın 3 defa üst üste düşmüş. Ama şuradaki düşüş şuradan daha az görünüyor. Görüldüğü üzere. Neden bunu yapıyorlar? Onu da size söyleyeyim. Burada artık standart trade edenler nasıl işliyor? Bakın bu seviyeyi kırmadığı sürece ve aşağı düştüğü andan itibaren size diyecekleri ilk şey okey, artık trend tekrar aşağı yönlü, zaten fazla da fiyat yükselmemişti gibi şekilde sizlere bu trade'i maalesef internette anlatıyorlar. Tabii benim trading metotlarım başta söylediğim gibi daha farklı. Dediğim gibi buranın buraya yetişmemesi aslında benim işime geliyor. Ama birçok kişi buradan bunu kırıldığı zaman okey diyor, birazcık yükseliyor. Tamam, ben artık buradan sell basabilirim. Zaten fiyat burayı kıramamıştı, buradan da aşağı gidecek diyor. Ama o şekilde olmuyor. Bakın sizi, yani sistem insanları bu şekilde kandırıyor. Bakın sert bir düşüş var. Daha sonra biraz yükseldiği zaman muhtemelen çoğu kişi buradan tekrar satış yönünü vermiştir. Daha sonra tekrar bu şekilde oluyor. Bakın buradan da aşağıya tekrar vuruyor ve şuralarda tekrar birçok kişi aşağıya, emin olun, short işlem açıyor. Sizin de bunların arasında değil de benim gibi kazanan traderlar arasına girmeniz için maalesef bu piyasadaki kurtları, yani elitleri çok iyi anlamanız lazım. Nasıl çalışıyorlar? Benim stratejilerim genelde bu adamların büyük kitleleri, büyük parayı nasıl terse çevirdiklerini, yani terste bıraktığı üzerine, yani yanılttıkları üzerine stratejilerimi geliştirdim. Ve burada da görüldüğü üzere şaşırtıcı bir şekilde çalışmış. Daha sonra tekrar yükseldi. Bakın buradan sonra sağlam bir düşüş olmuş değil mi? Bak sağlam bir düşüşten sonra şurayı kontrol ediyorum. Buradaki, şurayı biraz büyütmem lazım. Burası düştüğü anda şuradaki çizgi bunu geçtiği anda, çizgi dediğim şey yani aslında şurası, buradaki grafik, yani şuradaki bölge seviye burayı geçtiği anda evet buradan artık buy yönlü işlem açabilirim ve o andan itibaren görüldüğü üzere tekrar buraya tıklıyorum ve yaklaşık olarak 450-460 piplik bir yukarı hareketi Zaten ekranda da görüyorsunuzdur. Şimdi indikatörün ismini ve ayarlarını birlikte yapacağız. Şuraya tıkladım. Tıkladıktan sonra buraya ben favorileri aldım. Bollinger Bands diye. Bakın yüzde işareti var. Zaten hemen Bollinger yazdığınız zaman bende en üstte çıkıyor. Ama sizde şurada çıkacak. Şu şekilde olacak gördüğünüz gibi. Buna bir defa tıkladığınız zaman aşağıya gelecektir. Bakın tıkladım. Burayı kapattım. Şu şekilde yine aşağıya doğru geldi. Şimdi ikisini de aynı yapmanız için şöyle bunu henüz silmiyorum. Gördüğünüz gibi şuraya gelip üzerine tıklayıp burada ayarlara tıklayabilirsiniz. Bakın üzerine geldim isminin. Burada ayarlar sekmesi var ya da üzerine ayarlarını değiştirmek istediğiniz indikatörün üzerine tıkladığınız zaman bu şekilde açılıyor. Ve şimdi biz hemen bunun girdilerini yapacağız. Bunları hızlı bir şekilde siz videoyu durdurarak yapabilirsiniz. Öncelikle şuraya geliyorum ve ben bunu atıyorum şöyle kırmızı renge almaya çalışayım. Daha sonra şurayı iptal ediyorum. Daha sonra bu middle band'i iptal ediyorum. Daha sonra buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şuradan daha sağlam bir benim rengimi seçiyorum. Atıyorum şu şekilde bir renk verebilirsiniz. Ve şuradan 6 çizgi stili var. Çizgi stilini tıkladım. Ve daha sonra şu girdilere tıklıyorum. Girdilerde ise burada zaman aralığı var. Buradan geliyorum, zaman aralığını 4 saate uyguluyorum. Uyguladıktan sonra bakın şu şekilde oluyor. Tekrar buraya tıklıyorum ve bakıyorum, kontrol ediyorum eksik bir şey var mı? Var. Evet, buradaki background'ı sileceğim. Değil mi? Burayı da sildim. Şu anda tamamen aynısı oldu. Şimdi görüldüğü üzere yukarıdaki ile aşağıdaki aynı oldu. Siz isterseniz renklerini değiştirebilirsiniz. Unutmayın ki bu sadece buy yönlü bir strateji ve ne kadar iyi çalıştığını ekranda size göstermek istedim. Bu kurallarım neden var? Bunun altında yatan maddeleri size sıralarsam sebeplerini, inanın bana video 5-6 saat sürecektir. Bu sebepten dolayı bunları anlatmayacağım. Sadece stratejimin nasıl olduğunu, nasıl çalıştığını size göstermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Sorularınızı sorabilirsiniz. Özellikle de Telegram grubum var. Bu ücretsiz Telegram grubuma YouTube'un altındaki sosyal medya linklerinden ulaşabilirsiniz. Onun haricinde buradan tekrar uyarımı yapayım. Taklit hesaplar var. Benim fake dediğim hesaplar, yani resmimi falan alıp profilimi taklit ederek sizlere yazabilirler. Çok dikkatli olun. Kiminle yazıştığınıza dikkat edin. Çünkü çok fazla dolandırıcılık hikayeleri biliyorum ve bunları YouTube'da sürekli anlatıyorum sizleri uyarmak için. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.